I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Rüzgar var ama deniz dalgalı değil. Teknemiz önden tonoza bağlı. Böyle de güzel bir yerdeyiz. Geliyorum. Falan.
O da reyting alır.
Değil mi?
Onu da şey videosu olarak koyuyoruz. iPhone 12 suya dayanıklılık.
<laughs>
Aynen.
Evet. Alacağım. Bir. Bu düşsün suya ama.
Birazdan videoyu kesmek zorunda kalabilirsin.
Drone'umuz. <laughs> Çimçim ve çileklerimiz. Evet. Bunların cebinde bir şey yoktu değil mi? Ve su.
Gel sen de burada. Al onunla beraber de. O halatı yukarı alabilir misin?
Welcome.
Hello.
Görüşürüz Yunus. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşürüz abi.
Evet.
Bırak.
Geliyorum.
Ağır ağır gidebilirsin buraya. İskeleye doğru.
Şuradan şöyle. Bir şeylerin ah.
Gelin halatları toplayalım. <laughs>
Değil mi? Halatları toplayalım.
Halatları toplayalım gelin.
Dünkü eğitimimizden sonra
Aynen öyle. Bundan sonra etrafta dağınık halat görmek istemiyorum.
bugün dağınık halat görmek istemiyoruz, evet.
Tonozcubaşı.
<laughs> Kaptanı Derya <laughs> diyoruz sana.
Ben görevimi tamamladım.
Evet, bravo.
Adam ya.
O zaman it's my turn.
Almadan.
Artık öğrendim. Soldaki sola değilmiş. O yüzden <laughs> girmiyor.
Evet.
Balık bulucumuzu bağlamaya çalışırken.
Onu artık unutmak. Evet. Bu arada firma sağ olsun çok mantıklı bir şey yapmış. Kablo uçlarında bir koruma yok.
Hadi ya.
Aynen, o yüzden orayı çözene kadar şu an böyle streçle falan sarıyoruz.
Evet.
Toz, toprak, su girmesin diye. Hani balık bulucuyu alıp eve götürürken kablo uçları boşta kalıyor.
Aynen evet.
Herhangi bir koruma yapmamışlar.
Anladım.
Furuna'ya sevgiler.
Evet, şu an Emel Sayın Koyu'na gidiyoruz.
Şuraya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Öyleyse biraz çapraz gideceğim. Aa, ne güzelmiş ya.
İnbükü de deniyor oraya.
Ya bak nasıl gideceksin biliyor musun? Sen onu boş ver biraz.
Marmarisliler bilir.
Sen şuraya
Bilmeyenler için de
Dalgaya bakarak.
gidiyorsun ya. Hayır hayır.
birazdan çekeceğiz. Görürsünüz zaten.
Kendine şunun kafasından bir nokta belirleyeceksin.
Çok güzel bir koy. Benim çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir koy. Yani en sevdiğim koylardan biri diyebilirim.
Hep o noktaya doğru gideceksin. Şunun kafası
Ne yaptık şimdi? Fikir mi değiştirdik?
Emel Sayın koyuna doğru gidiyorduk.
Evet.
Ama dedik ki şu ileride D Otel'in oraya doğru bir gidelim. Bir oraları görelim.
Okey.
Ondan sonra bu tarafa doğru döneriz. Geçtiğimiz koylarda da hoşumuza giden bir yer olursa demir atar dururuz biraz.
Tamam.
Aynen öyle.
Şu an ilk rota o zaman D Otel.
Evet. İlk rotamız D Otel.
Okey. Tamam. Yine çok güzel bir koya geldik.
Geri bak.
Demaris'in hemen yan tarafındaki koy mu oluyor burada da?
D Maris koyu.
D Maris koyu.
Evet, D Maris burası. Yani hemen şurası D Maris Otel zaten.
Hı hı. Arka taraf.
Karşıda da işte restoranları var.
Hı hı.
3 tane ayrı restoran.
Şöyle biraz yaklaştıralım.
Şu hemen burnun içinde de Nusret var.
Anladım.
Şurada sahilde o da.
Evet. Güzel. Şu en şeydeki restoran güzelmiş.
Bak bu yer.
Aa, orayı görüyorum hep ben.
Evet.
Evet, görüyorum. Evet. Neyse belki seneye, <laughs> ay bu yaz seneye demişim ya. Gideriz.
Bak burası rüzgarlı ama burada durma.
Bir akşam yemeğimizi burada yeriz.
Evet.
Ama biraz dalga aldığı için şimdi
Aslında şu an hani fena değil ama biz yine de bir gezip görmek daha az dalga.
Yani bayağı rüzgar alıyor. Dalga almasa da rüzgar çok alıyor.
Dalga almıyor ve ama evet rüzgar alıyor.
Biz Emel Sayın koyuna da bakalım. Ondan sonra karşısı daha korunaklı olacak.
Emel Sayın koyunu. Tamam.
Rüzgar ve dalga almıyor.
Yani neresi korunaklıysa orada durmamız daha mantıklı şu an.
Evet. Keyif daha iyi olur.
Kesinlikle keyif almak amacıyla.
Biraz daha yaklaşsak bize gelmeyin derler.
Hayır hayır.
Şimdi Emre abiye doğru kapaklanıyor.
Aynen. İkimiz de senin üzerine doğru geliyoruz Emre'ciğim. <laughs> Yunus'un bir adım oraya gitmesi her şeyi zaten çözüyor.
Evet. Bak ben bu tarafa geldim mi olay tamamen değişiyor.
Aynen evet.
Dünya değişiyor.
Bir anda tekne böyle dönüyormuş.
Yalnız.
Kanka iskele yap bak, önünde dubalar var bak.
Aynen.
İskele yap. Haydi.
Şunu görmemiştim. Aynen diyorum ama şunu görmemiştim.
Aklım yani dikkat et onlara.
O ne ki mesela şu?
O tonoz alanı.
Ha, anladım. Ay telefon elimden uçacak.
Güzel ya.
Evet, güzelmiş ya.
Geçen sene 3 gece kaldım.
Ha.
Güzel değil mi? Çok güzel diyor ya herkes. Doğru yani o. <laughs>
Hak ediyor. Kalitesini ve söylenenleri hak ediyor.
Kaptanımız burada kalmış.
Şurası Nusret bak. Şu an kapalı.
Ha, şu aşağısı.
Evet.
Öyle mi? Nusret. Biz biraz net geliriz buraya ya.
Daha fazla yaklaşık rahatsız etmeden
Gerek yok. Aynen öyle.
Yavaş yavaş dönebiliriz.
Görmüş olduk.
Aynen ama plajlar falan.
Plajlar bayağı güzelmiş. Özel kum falan getirmiştir büyük ihtimalle değil mi?
Aynen.
Ama favorim tabii şu karşısı. Meral baksana. Güzel. Bayağı güzel.
Geleyim mi o tarafa?
Burası fazla düzenli geldi gözüme şu anda.
<laughs>
Hayır, iskelesi var ama.
Fazla güzel.
Yazıyor bak.
Otel.
Çok güzel burası.
Değil mi?
O özel mülktür girilmez.
Merak
Ya tam oraya girmeyeceğiz ki biz.
Tamam girmeyeceğiz. Biz bakıp gideceğiz.
Hayır biz
Ne yapmış acaba buraya?
Bu arada burada durabiliriz.
ya tamam durabiliriz, sıkıntı yok, Allah'ın denizi ya.
Evet.
Böyle.
<laughs> Nasıl kızdım ama.
Bunu biraz yavaşlatıyorum ben.
Evet.
Denizler hepimizin arkadaşlar.
Ağaçlanmış falan bakıyor.
Yok öyle özel mülk falan.
Buradakiler ne? Şu küçük küçük taşlar.
Her şey efsane şu an yalnız.
Kamp falan yapmışlar ya. Efsaneymiş burada.
Bayağı burada ayin falan mı düzenliyorlar? Ne oluyor? <laughs> Çok güzel.
Yani bu adamın da o videoyu izlemesi lazım.
Şu an unbelievable bir yere geldik.
Ona göre konuşmak lazım.
Kanka geri bas.
Ay aşırı merak ettim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha, tamam problem yok.
Burası şu an biz neredeyiz ya?
Bak görüyor musun? Bak halat Kum oradan aşağı gidiyor.
Birazdan bizi şeye çağıracaklar.
Çok çünkü burada halat malat
İnip bakmak istedim. O kadar güzel görünüyor ki.
Evet. Çok güzel.
Ne var acaba?
Şu an efsane bir yerdeyiz.
Ev mi var burada sizce?
Evde böyle.
Ama kendim pek bir şey belli olmuyor ya.
Özel mülk sonuçta.
Canlar burada duralım lütfen. Mümkünse.
Duralım.
<laughs>
Yapabileceğimiz kadar şöyle iskele yap biraz daha.
Nasıl güzel bir yerdeyiz.
Ama kafamız nasıl güzel.
<laughs> Ama kafamız nasıl güzel. Kafamız hiç güzel değil ama güzel bir yerdeyiz. <laughs> Güzel güzel koylar keşfedeceğiz.
Biraz garip, bunu ben atayım kanka. Fantazi denedim ama mantıklı olmuyor.
Çok güzel. Yazın burada gelip yüzmek istiyorum. Yazın derken yani 1-2 ay sonra falan. Bugün umutluyuz Emre'cim.
Çok balık tutma fikriyle gelmedik ama.
Alt tarafta kaynayan balıkları görünce biraz heveslendik ama.
Dipte mi görünüyorlar bu arada?
Aynen. Aa ben de aldım.
Birbirimizi almayalım.
Evet.
Yok yok.
Ay bu anı çekmem lazım.
<laughs>
Hanginizi çekeceğimi şaşırdım şu an. Sen Yunus'u çek. Hepsi de balon. Niye?
Aa dur. Bir dakika.
3 tane balon balığı.
Sakin ol.
Aa, benimki de zehirli trakonya.
Wow.
Ama trakonya için bayağı efsane boy da.
Evet. Ya bu zehirli balığı da hani diyorlar ya çok lezzetli aslında falan diye ama maalesef o riske giremeyiz.
Arkadaş bayağı... <laughs>
Bu anı çekmem lazım diye kaçtı.
Aynen öyle.
Kesinlikle aynen.
Ayakkabısına bak.
<laughs> Hiç önemli değil o da. Sadece ben sanki oradan bir köpek balığı
Ha, orada da diğer zehirli balık var.
Aynen.
çıkmışçasına kaçmana şaşırdım. Hayır bir de 3 tane Yunus ya.
Evet.
Ha, o gezenler aşağıda gösterdikleri balon balığı mıymış acaba?
Yani
Emreciğim şimdi bunu ne yapacaksın? Ne oldu?
Zehirli o yenmiyor mu?
kamışı kırmamak için.
Zehirli değil mi sadece?
Aynen.
E tamam onu atma bence.
Yok yok, hiç riske girmeye gerek yok Emreciğim, at onu girsin.
Ben burayı...
Ne riski?
Ölüm. <laughs>
Aynen. Bu bayağı bildiğin riskli bir balık da.
Evet. Neresinden takılmış bu ya? Ha, aynen o şekilde. Çok lezzetlidir demişlerdi, yorum yapmışlardı bu balığa ama.
Aynen hep öyle denir de.
O çok güzel balıktır. Niye atıyorsunuz onu? Ya ciddi söylüyorum.
Gerçekten mi?
Onun sadece dikeni elinize batarsa zehirli zaten.
Tamam o zaman yani
Öyle öyle yemesinde bir şey yok.
Başka türlü zehri yok ki onun.
hani diğer türlü bir
Yok yok, bunun herhangi bir şey yok. Dikeni batarsa sadece
Ya sokkan gibi düşün ya.
kendinize batırtmayacaksınız.
anladım. Yani okey. Onu o zaman
Sokkanın zehirlisi.
Tamam, atıyorum ben buradaki havuza. <laughs>
ya onu yalnız şunlar, evet balonları oradan alalım.
Oraya atma, orada balonlar var ama. Gerçi bir şey olmaz, ne olacak ki?
Ne olacak?
Hiçbir şey olmaz ya.
Ya bizimle ilgili ne olabilir ki?
Emin misiniz? Hayır, balığa zarar vermezler mi?
Balon mu?
Ha.
Yok la.
Ya Emre ya.
O denize atlayabilir oradan ama.
Kafama sıçradı ya. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Atlarsa yaşamayı hak ediyor demektir.
Hı.
Onu oradan alalım.
Dursun o da canım, birazdan yamulur o zaten ya.
Dursun dursun, bir şey olmaz.
Öyle mi? Okey.
Gel sen böyle otur.
Balonlar yamulmaz sadece.
Ya balonları imha etseydik?
Atlarsa yaşamayı hak ediyor demek değil
Balonları imha edeceğiz canım da. Balonları
En son.
mi?
imha etme anını kameraya
Ne?
Atlarsa yaşamayı hak ediyor
çekmeye.
Tabii ki canım.
demektir.
<laughs> Sen orada da mı video çekiyordun?
Evet. Hadi bakalım rastgele.
Hani başka zehirli balık yakalamadığımız ne var sularımızda? Aslan balığı.
Ben yakaladım ondan bir kere.
O da çok lezzetliymiş bu arada.
Ama yemedim.
Çağdaş'ın videolarından <laughs> aslan balığına
Bir kere daha yakaladım.
Aynen.
aşinayız.
Zaten
Bu arada şeye de bakın kızlar arada. Etrafa ne kadar yaklaştığınızı.
Tamam. Karaya vurmayalım diyorsun.
sanki balondan farklı bir şey gibi geliyor ama çok küçük bir şey olduğundan eminim.
Zorlamıyor değil mi?
Ha bir de bu LRF kamışı. LRF takımıyla böyle gelen lanet balon.
Balon değil mi?
Lanet balon ya.
Hayallerim. Hatta bir tane daha vardı arkasında bak. <laughs>
Hiç hoş değil.
Özgeciğim bir yer değiştirelim.
Şimdi buradaki Secret Bay, ben koydum adını.
Ben de yemliğe geçeceğim ya.
Secret Bay koydum şuranın adını.
Ne yapayım ya?
Oradan şuradaki koya
Misina öbür tarafta kaldı.
He.
geçeceğiz. Değil mi Meral'cim? Hı.
Ya emin de olamadım.
Bir güzel koydan bir güzel koya. Şuraya girelim Yunus.
Şuraya değil mi?
Evet.
Ulan orası ne güzelmiş ya. Tam da korunaklı yer abi.
Evet.
Dışarıda fırtına kopsa <laughs> kıyıda havuza girersin.
Evet. Gerçekten muhteşem.
Bu taraftan gelirse ama.
Evet.
Bu taraftan gelirse olmaz.
Seni karaya vurur. <laughs>
Seni bir sağa vurur, bir sola vurur.
Evet. Muhteşem.
Sağ mı sol mu? Sağ mı yanaşalım sola mı?
Tam ortaya ben.
Mantıklı. <laughs>
Şeyi düşünüyorum ben çünkü drone'la çekim sahnelerini düşündüğüm için öyle dedim.
Ha, mantıklı.
Bu arada bayağı efsane çekim yapılacak bir yermiş.
Evet.
Artık öbür koya da drone'la bakarız.
Tape my eyes open to force reality.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
İşte teknenizde bu tarz bir Leatherman veya buna benzer bir işte çok amaçlı, buna ne diyebiliriz?
Çakımsı.
Yani Leatherman diyoruz biz de.
Hmm.
Yani bunu nasıl İsviçre çakıları falan var ya, işte çok amaçlı olanlar.
Hı hı. Hı hı.
Mesela içinden şöyle birçok şey fonksiyonu çıkıyor. İşte yanında bıçağı var.
Hı hı.
Aynı zamanda pense olarak kullanılabiliyor.
Hı hı.
Veya şurasında yine tornavida ve işte şu tarz bir şeyleri var.
Lazım oluyor diyorsun.
Yani bu kesinlikle teknede lazım olur.
Adamın
Özellikle de balık tutan arkadaşlar için.
Hmm.
cebinden takım çantası çıktı ya.
Aynen. Yani bu ufak çaplı bir takım çantası sayılır.
Hmm. Evet, şöyle çekeyim.
En azından acil durumlarda müdahale için yeterli bir şey.
Tamam, bir de sen bize bir bilgi verecektin ya. Müzik kapanınca demiştik de neydi o?
Bir şey anlatıyorduk yani.
Ha, trim.
Ha, trim olayını anlatacak, evet.
Trimle ilgili. Evet.
Motorun trimini de ayarlarken motorun teknenin gidiş hızına göre eğer dalga geliyorsa ve dalga size önden vurduğunda hani suyu eğer üstünüzden atıyorsa trimi birazcık kaldırırsanız burnu havaya kaldırır teknenin burnunu. Böylelikle de suyu yanlara atar ve daha fazla burnu aşağıya vurmadan gidersin. Yani daha sabit gider.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yüzden daha iyi olur.
Evet.
Trimi de öyle kullanırsan daha yararlı.
Normalde evet. Normalde trim her zaman en altta mı olacak? Normal gidişte.
Tabii trim normal en altta olursa manevrada özellikle tornistan manevrasında, yani geri gittiğin manevralarda daha güçlü alır.
Normal sürüşte.
Trimi kaldırıp da manevra yaparsan bu sefer tekne öne doğru daha rahat döner. Daha kısa mesafede dönüş yapar. Ama tornistan verdiğinde, yani gazı geri verdiğin zaman bu sefer geriye gelmez tekne. Çünkü trim ne kadar yukarıda olursa geriye manevrada o kadar az olur.
Hmm, anladım.
Geri manevralarda trimin aşağıda olmasına dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir de sığlıklarda.
Evet.
Çünkü pervaneye vurduğumuz zaman bu sefer hem vibrasyon yapar hem de hızdan yer.
Sığlıkta kaldırmamız gerekiyor galiba. Hı hı.
Thanks.
Thanks bro.
Bro.
Bu arada efsane bir mekandayız. Kuş sesleri eşliğinde.
Hadi ben de tamam. Patlamıyor ama neden?
Tabii evet.
Balığı kesinlikle patlamıyor. Ay çok seviyorum ben böyle içine açmalı falan şeyleri.
Abi de ben hiç sevmem.
Evet.
Abi canım.
Öyle taklidi yapıyor beni atsın diye.
Abi atsam yaşamaz mıyım?
Ama yaşayabilir ya.
Kuş sesleri kalpten.
Geldim ama.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.